Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber sizinle beraber Roblox'ta şeyden çıkma oynuyoruz. Çemberden çıkma. Ve gördüğünüz ki gibi oraya gidip birkaç kişi var. İşte oradan çemberden asla çıkma diyor. Yani yanımda da Melisa arkadaşım var. Onun da bir kanalı var. Ona da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O İtalyan konuşuyor. Benim de karakterim böyle. Ben karakterimi böyle seviyorum. Ben Türk'üm. O da Türk ama o İtalyanca yapmak istedi. Ben de İtalyanca biliyorum ama ben Türk yaptım. Kendi ülkemizden. Ve şimdi çembere oraya katılacağız. Evet, hadi gidelim. Hadi arkadaşlar, gidelim. Gidelim. Arkadaşlar, bu çemberde ne yapacağımızı böyle birkaç şeyler oluyor. Mesela açlık seviyemiz falan var. Tuvaletine gitmek oluyor. Böyle arkadaşlar göstereyim size. Gördüğünüz gibi buraya malzemeler ne geliyor. Burada bir şeyler geliyor. Yani gidemeyen artık tutacak. Peki seviyeniz çok düşerse ondan sonra da canınız gidiyor, ölüyorsunuz. İşte öyle. Biz de ölmemeye çalışacağız ve bu oyunu bitirmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bu oyunu oynuyoruz bu sefer de. Öbür de söylediğimiz oyunları da başka bir zaman devam edeceğiz. Korkmayın yani. Yani burada bitirmedik onları da. 99 gün hayatta kalma diye bir tane oyun vardı. Onu oynayacağız. Roblox'taydı o da. Gördüğünüz gibi şu anda pek internet yok. Aa, ne diyor? Herkese merhaba ve oyuna hoş geldiniz. Kazanmak için daire içinde son kalmalısın. Arkadaşlar, bu adam söylüyormuş. Evet, şimdi hep beraber kalmayı deneyeceğiz. Bakın orada tabloda yazıyor hangi gün diye, bakın arkadaşlar. Gün 1 diyor, day. Arkadaşlar ne oldu? Niye öldüm? Aa, yok arkadaşlar, öldüm. Arkadaşlar ne oluyor? Ölüyorum sanki ya, ben de öldüm sandım. Arkadaşlar görüyorsunuz, gördüğünüz gibi buraya adamlar geliyor. Ben de buraya girmek lazım. Giremezseniz. Arkadaşlar, ha ben girdim şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şu an... O, arkadaşlar bakın yanında yazıyor. Açlık seviyem, tuvalet seviyem. Ondan sonra bekleyin arkadaşlar. Şurada şeyim var, yüzde orada görünmüyor. Onu şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar onu kapatabildim mi? Bakayım arkadaşlar. Kapandı mı? Evet arkadaşlar, su seviyemiz var. Aa, su, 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 su.
Su. Arkadaşlar suyu ben de aldım. Tamam. Arkadaşlar suyu içtik. Su seviyemiz doldu. Gördüğünüz gibi. O tekerlek var. Tekerlekte biraz... Vay vay vay. Eskiden böyle miydi ya? Kalmışım sokaklarda. Çıkalım ya. İşte bu. Oo arkadaşlar dans geldi. <laughs> Gördünüz mü? En güzel dansı ben yapıyorum. Ben. Arkadaşlar gördünüz mü? Dans etmeyi biliyorum. Çok iyi bir dans. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Hop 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 hop. Ya koptu ya. Kop kop kop. O çadır var. Herhalde biz burada hayatta kalacağız. Bir tuvalete gitsek mi? Bir tuvalete gidelim ya. Gece altıncı. Ne oluyor? Tuvalete hayır. Ne oluyor? Ölmeyelim arkadaşlar lütfen. Herhalde nazar bunlar. Bunları değmeyeceğiz. Anneciğim. Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Aha açlık yer. Açlığım var. Acıkmışım. Açlık geri gelmiş. Bayağı acıkmışım. Hop pizza. Ben daha yiyelim. Yedek olarak alabiliyor muyum? Hop 9 bir tane daha. Bir daha alamıyor mu? Bir daha alacağım. Aa, acıkınca alabiliyoruz. Tamam. Şu anda açlığım dolu diyor. Herkes alıyor bir tane. Susadım mı? Bakayım su var mı? Su yok. Şu anda su yok. Ne oluyor? Araba yarışı geldi. Vay. Arkadaşlar görüyorsunuz bayağı kalabalık şu anda, bayağı kişi var. Birkaç kişi her zaman ölüyor zaten. Tuvalete gidelim. Tamam tuvalete. Hop tamam gittik. Arkadaşlar beni sokağa attılar biliyorsunuz. Bitecek. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi buradayım. Ay yatak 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 arkadaşlar, yatmazsak ölürüz. Yatmazsak ölürüz. Yatmazsak ölürüz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Ne oldu? Ne oldu? İnternet kalktı ya. Daha uykum var. Ne oluyor ya? Kötü bir şey mi yaptı? Abi ne oluyor?
Arkadaşlar ne oluyor? Bir şey mi öldürüyorlar? Yok ya, ben katılmak istemiyorum. Su da yok ya. Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız? Abi! Abi nerede? Abi! Abla! Anneciğim! Ha! Arkadaşlar ne oluyor? Ördek geldi. Bu ne böyle? Bu ne pis bir şey? Her taraftan bir şey geliyor. Her taraftan bir şey geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar her taraftan bir şey geliyor. Bu tuvalete gideceğim ben. Bu tuvalette saklıyorum arkadaşlar. Ben tuvalete. Siz bak niye beni tuvalette ben tuvalette olacağım. Ben bana ben tuvalette. Ya çıkartmayın beni tuvaletten ya. Aa, tuvalete git, tuvalete git. Tuvaletim daha yok diyor ya. Ne oluyor? Canım mı gidecek? Anneciğim. Canım gidiyormuş ya. Alttaymış benim canım. Bana beni buraya çıkar. Hop. Abi! Ne oluyor? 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 Hayır, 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 hayır. Aa, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Melisa ne oldu? Hı. Nerede bu Melisa? Kayıp mı oldun Melisa? Abi bu arada ne biçim şey ya? Abi tsunami geldi. Anneciğim tsunami. Kafa, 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 kafa. Arkadaşlar. Boğuluyorum. Arkadaşlar yuttum bütün ağzıma ya. Bu ne? Arkadaşlar ne yapacağız? Ama güzelmiş ya, uçarım ben. Hop. Lan. Abi bu ördek daha burada mı? Bu ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bu ne biçim bir ördek ya böyle? Gitmiyor ya. Ha oyun. Bu oyun mu yapacağız? Alan. Buraya giden kapıyı bul. Oo arkadaşlar zar zor kurtuldum. Arkadaşlar. Ya ben yatacağım ya. Bana yatayım ben. Oh, ben... Ne oluyor? Ne oluyor? Anneciğim. Anneciğim su yutacağım. Ama güzel ya. Ben su iç. Oh, ferahlayalım arkadaşlar ya. Ferahlayalım. Arkadaşlar ya. Ha? Nefesim gitti. Nefesim gitti. Nefesim gitti. Çık siz. Siz. Arkadaşlar ne oldu? Aa gitti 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 gitti.
Arkadaşlar. Aa, kırmızı neden? Bakayım. Arkadaşlar çıkabiliyoruz dediniz. Niye? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitireceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok üzgünüm. Ben de sandım ki çıkabiliyor ya. Hatta adı da öyleydi de. Ya arkadaşlar burada bitirişimi yapalım. Arkadaşlar burada bitirişimi yapıyorum. Belki sonra bir tane daha video yaparım. Hepinize bay bay diyorum arkadaşlar. Adım Eymen. Video yapmayı severim. Bazı youtuberlerden biliyorum. O yüzden Melisa'ya da kapalı bir şey yapamayacağız. Ben şu an tek başıma yapayım. Arkadaşlar hepinize bay bay. Sonra belki bir tane daha video yaparız ormanda 99 gün hayatta kalma. Sonra da öbür dediklerimizin devamını çekeriz. Ve şimdi size hepinize videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Ve arkadaşlar bay bay.